Covid-19 salgını çalışma yaşamında ciddi sonuçlar doğuruyor. Yaşamak için çalışmak zorunda olan işçiler salgın karşısında korumasız bırakılıyor. Yaptığımız çalışmalarda da gördük ki Covid-19 salgını bir işçi sınıfı hastalığıdır. İşçi sağlığı ve iş güvenliği bakımından zaten kötü durumda olan ülkedeki çalışma hayatı Covid-19 ile birlikte işçilerin hayatını doğrudan tehdit eder hale geldi. Uzun ve güvencesiz çalışma saatleri, alınmayan önlemler ve üretim baskısı altında kalan işçiler ve aileleri risk altında çalışmaya devam ediyorlar. İşçiler sağlıkları ile işleri arasında tercih yapmaya zorlanıyor. Ve tabii ki yaşamak için çalışmak zorunda kalınıyor. Çünkü sosyal devlet mekanizması işçileri korumaya yönelik değil, sermayeyi korumaya yönelik işlemekte. İşverenlere yapılan teşvikler ve destekler bunun önemli bir göstergesidir. Salgın ekonomide ciddi daralmalara, işçiler için iş ve gelir kaybına yol açmakta. Salgın işçilerin hem sağlığını hem de iş ve gelirini tehdit etmektedir. Covid-19 sadece ülkemizde bir işçi sınıfı sorunu değildir. Tüm dünyada böyledir. Amerika'da da, Avrupa'da da en çok hastalanan işçilerdir. İş yerlerinde Covid-19'a yakalanan işçi sayısı giderek artarken bazı iş yerlerinde ise pozitif vakalar gizlenmekte ve önlem alınmamaktadır. Hükümetin salgınla mücadelede 3 temel ve acil görevi var. 1. Halkın sağlığını korumak. 2. Çalışanların işini korumak. Hanelerin gelirini korumak. Salgın daha çok yoksulları vuruyor. Emeği için çalışanları ve ailelerini vuruyor. Salgın işçi sınıfını vuruyor.